Bugün sizlerle birlikte. Ay görmeyin görmeyin, onu görmeyin. O kötü bir şey. Dubai, Dubai. Üstünde niye? Meşhur Dubai. Dubai çok. Bak şurada Dubai çıkıyor. Dubai yapıyor.
Ancak hemen açayım arkadaşlar.
Dubai lezzeti çıkır çıtır kadar. Yuflu anne fıstıklı doldur.
Ancak arkadaşlar hemen açmaya başladı.
Bu arada telefon bir şeyin altında, ses gelebilir. <laughs> Tamam arkadaşlar, öyle yapmayın. Evet arkadaşlar.
Ancak açayım hadi.
Bak burada nasıl açıyoruz? Ha, ben anladım. <laughs> Video çekiyorum. Şu çöp durdu. Bana köksü çok kötü geliyor. Çünkü hiç çikolata sevmem. Gerçekten sevmem. Değil mi? Pasta da sevmiyorum. Eskiden her şeyi seviyordum.
Ama sen.
Artık. Aa, sen ye. Ben ortadan kıracağım. Aa, buradan kendimi görebiliyorum. Nudi dudi dudi dudi.
Arkadaşlar siz biliyor musunuz?
Bu da ikinci yiyişim.
Aslında arkadaşlar bir şey diyeceğim. Arkadaşlar siz yine birisi biliyor musunuz? Bilmiyor musunuz?
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bunu hep yaptım. Hep kırdım. Hep kırdım. Hadi bay çık. Kimse kırayım mı? Kırayım mı? Dur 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 dur. İlk arkadaşlara göstereceğim. Hadi şuradan bir ısırık al.
Ufa.
Isırık al bundan al, al bundan. Ne? Balkonun camını. Cam değil. Kapı. Güzel mi?
Tadına bak.
Çok çikolata sevmem. Onu bir şekilde bitireceğim. Onu babam gelince Konya'ya mı gitmişti? Konya'ya gitmişti vinç almaya. Onu da tadını göstereceğim. Kumsa onu dolaba koysaydık ilk, değil mi? Dolapta daha iyi olur. Git dolaba koy. Şu anda şurada duba. Polis muydu o?
Ne zaman?
Polis geliyor. Yolları açın. Çikolata oldu. Adam görmesin. Allah beni döversin. Şaka ya. Ha bunu da koy. Şunu da çöpe at. Arkadaşlar bugün bu benim şeyim oldu.
Arkadaşlar.
Yok bir şey demiyorum ya. Sadece konuşuyor. Ya hala ya. Ay, Allah. Allah seni. Allah. Git onu dolaba koy, dolaba. Hiper şarjlı. Arkadaşlar başka bir şeyler de var. Onları yemiştim. Dur dur.
Suluğuna. Yeni suluk aldım. Çünkü hiç sulukla. Daha buradakini getirsene. Benimki buyla küçük. <laughs> Nyam nyam.
Arkadaşlar, arkamda da var, düşünün. Bu.
Bu otomatik de açılıyor. Kendin de açabiliyorsun. Açamıyorsun. Ama zor açılıyor. Tamam, video çekiyor. Biraz dur arkadaşlar, beklesin. Arkadaşlar, ben gerçek Dubai çikolatası görmüştüm. Ama çok pahalıydı. 300 mi neydi ya? Ay bekleyin bekleyin. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Kanalımıza
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Bay bay. Burada şöyle bir fotoğraf alalım. Bye. Bye bye.